Gazeteye gidin kız. Çişiniz gelse gazetenin üstüne yapacaksınız, tamam mı? Fıstıklar fıstıklar yürü.
On dakika var diziye.
Arkadaşın yok mu senin? Tek mi kaldın? Tontişim.
Poz veriyor sana.
Güzelim benim.
Erkek bence.
Oğlan mısın sen? Uy.
Kafayı yiyor şimdi baksana.
Kafası değişik, farklı bir gaz çeşidi.
Hı hı.
Tık tık tık. Bak gazeteyi terk ettiniz yine. Kaka yapan gazetenin üstüne gelsin lütfen. Yapmış bir tane daha.
Gayri yaşamayan kalmadı herhalde işte.
Gaz yapmadı daha.
Yapmadı.
Üçünde civcivler yaptı.
E üç, üç tane yaptıydı, gene mi yaptı?
E, üç, iki tane de gazeteye yaptılar. İki tane buraya dört oldu ama gaz yapmadı. Gaz terbiyeli. Değil mi kız?
Neyle üç, üç civciv dört kere neyle yapıyor?
Yapar. Bunlar yapar. Değil mi kızlar? Gel. Televizyon izliyor. Bak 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 bak. Televizyonda kim var? Buraya bak buraya. Televizyona bakma. Ay minnoşum benim. Poz ver kız. Pişt. Gazım. Gazım benim. Kızım benim.
Kaz boğazı, kız boğazı.
Tontiş kazım gel. Bik bik bik. Bik bik. Gel. Bik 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 bik.
Arkadaşsız durmaz bu ya.
Ben bunu arkadaş alırım. Bir tane olsa yine alırım. Yüz kağıt deseler yine alırım. Beş yüz kağıt deseler yine bir kaz alırım.